Neler yapıyorlar başka gelen haber?
Şimdi bu şeye geleyim bir de taş işine.
Taş işine, tamam.
Çok kısa geçeceğim. Çünkü bunu artık konuşmaktan sıkıldık herhalde.
Ne denebilir ki zaten?
Sabah Mertleri de dinledim. Çok doğru. Şimdi bu iş yapılıyorsa bu psikiyatrik bir durum. Şimdi bunu yapan adamın zihninde sorun var. Çünkü görmüyor, kime attığını da görmüyor. Şimdi iki ihtimal var. Ya bu psikiyatrik bir durum. Bu adamı yakalayıp bir tıbbi muayeneden geçirmek lazım ve tedavi olması lazım. Yani aramızda dolaşmaması gerekiyor. Ya da ikinci bir ihtimal var. Bunlar terörist. Şimdi şu kavramı kafamıza oturtalım. Çok iyi taraftar grupları var. Ben de zaman zaman söyleşilerine gidiyorum. Her takımın takıma bağlı. Şeyi anlamıyorum tabii. Kendisilerine hani Fenerbahçe ise Fenerbahçe'nin dışında bir isim vermeyi, Galatasaray ise Galatasaray'dan başka bir isim vermeyi taraftar gruplarının çok çözemiyorum. Hani üniversiteli Fenerbahçeliler, üniversiteli Galatasaraylılar, üniversiteli Beşiktaşlar, liseli Beşiktaşlar, liseli Trabzonlar, böyle bir şey olur mu? Hani isim koymak, başka bir isim ne manası var anlamıyorum yani. Bir takımın var zaten, takım taraftarısın. Başka bir isim koymaya senin taraftar grubuna ne gerek var?
Bir aidiyet yaratıyorlar herhalde onu.
Ama takıma aidiyet olsun.
Evet.
Gruba niye ait olsun?
O tür gruplarında bir alt grup oluşturuyor. Yani sosyolojide vardır ya.
Neyse tamam, hani ben anlamıyorum ama kabul edelim. Diyelim ki öyle. Okey, tamam. Şimdi bunların kendilerini, bu taraftar gruplarının normal kuruluş amaçları, normal makul mantıklı insanlar var bunların içinde. Senin benim gibi. Benden daha makul bile olabilir hatta. <laughs> Ya zaman zaman. <laughs> Şimdi bu insanların önceliği ne? Ne olmalı? Taraftar takıma destek vermek değil mi? Başka bir öncelik, madem bu grup koydun, adını koydun, bunun temiz kalması. Bu grubun temiz kalması lazım. Bu grubun mafyatik işlere girmemesi lazım. Şiddete girmemesi lazım. Takımını sadece desteklemesi lazım. Şimdi mafyatik işlere giriyorsa bir taraftar grubu, bunun adı çetedir abiciğim. Giriyorsa, bilet işine, şuya, buya giriyorsa bunun adı çetedir. Taraftar grubu falan değildir. Bunlar organize şiddete giriyorsa, organize yani 5 kişi bir arada gelelim o gün o maçı dağıtalım. Bunun adı terörist örgüttür. Başka bir ismi yoktur.
Zaten holiganlar Avrupa'da biraz bu muamele yapılıyor yani. Biraz da değil hatta.
İsmini böyle koymak zorundayız. İsmini böyle koyduğun zaman kimse bir terörist örgüte üye olmak istemez. Hiçbir taraftar. O zaman ismini böyle koyarsak gruplardaki büyük çoğunluğu oluşturan makul insanlar ben bunun içinde olmam der. Dolayısıyla sonuçta olacak şey de ya onun içindekileri atarsın dışarı ya da sen ondan çıkarsın.
İsimleri şimdi bir taraftar ya da işte iki kendini bilmez taş attı dersen ya işte bizim de Süleyman attı işte ne yapacaksın olur. Ama bu öyle değil. Cinayete tam teşebbüs. Başka bir isim var mı? Bu kadar taşı atmanın cinayete tam teşebbüs dışında bir adı var mı? Yumuşak dokuya değil de ya da gene yumuşak dokuda şah damarına gelse ne olurdu?
Yine olabilirdi, yine olabilirdi.
Omuriliğine gelse ne olur? Felç olurdu. Felç olabilirdi. Şuraya geldi. Gene çok büyük zararı belki bugün hani hastanede genç arkadaşımız, genç futbolcu arkadaşımız. Şuraya gelse felç olur. Buraya gelse beyin kanaması olabilir. Bu kadar ya. Şimdi bunu atan adamı ya işte falan diye geçiştiremeyiz. Terörist o. Başka bir ismi yok. Çünkü haklı hiçbir sebebi yok. Sahaya hiç maç oynanan, hiçbir oyun olmayan bir sahaya taş atmanın ne gibi bir açıklaması olabilir ki?
Evet, hakikaten söylenecek başka hiçbir şey yok. Tabii dün orada sahanın dışında çok fazla muhabir arkadaşlarımız aktardığı kadarıyla fazla bilet satıldığı söyleniyor.
Fazla bilet satılmış.
İçeri giremeyenler dışarıda olay çıkartıyorlar.
O da bizim hatamız. Eğer fazla bilet satıldığı söyleniyor diye gazete haberi olmaz.
Hı hı. Tabii bunu bulmak lazım, aynen.
Ya fazla bilet satılmıştır, bunun sorumlusu ceza çeker ya da böyle bir şey yoktur.
Hı hı. Aynen öyle.
Gazetecilik böyle yapılmaz. Yani şimdi tabii fazla bilet satıldı mı satılmadı mı?
Çok daha net olmak lazım. Hayır, sorumlusunu ortaya çıkarttığınız zaman o zaman bunu yok etmek, bunu ortaya çıkartmak daha kolay oluyor. Bütün her şeyi biz biraz daha sorumsuz sorumsuz ilerliyoruz.
Aynen öyle.